Ve evet, yine çok saçma bir şeyin içindeyiz arkadaşlar. Ve direkt köyümüz var. Hemen köye doğru yaklaşıyorum. Köyde demirci yok ama hemen birinin evini ufakça koparmaya başladım. Biliyorsunuz bu bizim her zamanki hareketimiz. Şimdi sanırım modda yaptığımız her şeye dönüşebiliyoruz. Yani hemen gösteriyorum size nasıl bir şey olduğunu. Hemen şu evden birazcık taş dızlıyorum. Mesela örnek olarak kendimize bir tane taş balta yapalım. Ve bu artık yenilebilir bir şey olacak arkadaşlar. İzleyin şimdi. Oha, balta yiyebiliyorum arkadaşlar. Oha, bir dakika. Yemeli miyim bilmiyorum. Yiyorum. Oo, boom. Oo. Oha, balta olduk. Taş balta oldum arkadaşlar şu an. Evet. Ne özelliğim var bilmiyorum. Bir dakika bakayım. Oo, fırlatabiliyorum. Balta fırlatıyorum ve direkt kazabiliyorum. Aa, bazı şeyleri kazamıyorum. Sadece odun kazabiliyorum arkadaşlar. Biz şu Minecraft'ta bir balta olmadığımız kalmıştı arkadaşlar. Artık o da oldu. Merhaba golem. Oo, bence bir golem baltaya saldırmaz arkadaşlar. Sonuçta ben bir baltayım yani. Neden? Ben bir insan değilim ki. Bana ne? Bakayım. Hayır. Golem baltaya da saldırıyor. Blok var mı? Blok 2 tane var. 3 tane var. Gel buraya gel. Ya saldır. Baltanın gücü adına. Ben Thor'un baltası gibiyim şu an. Aha. <laughs> Yes. 4 tane demir verdi. Bu güzel güzel. Kendime yeni bir şeyler kazmadan önce birazcık odun kazayım arkadaşlar. Çünkü neden olmasın? Çünkü ben bir baltayım. Çok yakından atamıyoruz ama birazcık zor oluyor. Şöyle uzaktan. Heh. Açılın, baltanız geldi. Tüm odunları kazabilirim ben. Şimdi sırada yapmak istediğim önemli bir şey var arkadaşlar. Demir kılıç yapmak istiyorum. Çünkü neden olmasın? Bir demir kılıcımız olmasın mı? Tamam şimdi aha, yiyorum. Vallahi yine biliyor arkadaşlar. Abi çok ilginç şu an. Tamam, demir kılıcı yiyorum. Of, dişlerim acıyor. Hop, boom. Demir kılıç oldum. <laughs> Şuna bakın. Oha. Bu nasıl vuruş? Fena böyle bir toplu vuruş atabiliyorum galiba, yanlış anlamadıysam. Oo. Oha, ne oluyor arkadaşlar? Kılıç olur olmaz böyle bir şey. Bu ne oğlum? Saldır. Bu ne, kocaman kafasında balta olan bir pillager beni kovalıyor. Oğlum bu çok hızlı. Hayır. Koş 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 koş. Arkadaşlar bu ne? Balta adam, kafası balta var ve hepsi böyle. Ne oluyor arkadaşlar? Bu video neye evrilecek bilmiyorum. Çok tuhaf. Tamam şöyle yetiştirebiliyorum. Kılıç olduğum için bayağı uzaklardan vurabiliyorum. Gel buraya. Dur şuradan kaçmam lazım. Abi bırakmıyor ki peşimi. Git git. Git buradan git. Ben kılıcım, tamam mı? Duydun mu beni? Oha tamam tamam, büyük olanı hallettik. Büyük olanı hallettik. Abi o ne? Bunlar ne böyle arkadaşlar? Daha bir sürü var bir de. Gelin buraya, köyü rahat bırakın. Ben kılıcım, tamam mı? Bu köyü korumak için adanmış bir Evet. Tamam, bu her şeyin bitti anlamına gelmiyor, tamam mı? Demir bir kılıç olabilirim ama ileride elmas veya netherite bir kılıç da olabilirim. Duydun mu? Bekle, geliyorum. Başka nelere dönüşebiliyoruz acaba? Oha, dönüşebildiğimiz şeyler burada. Bak şu ikisine dönüşmüşüz. İleride. Oha. Yayla kılıç karışımı? Bu ne oğlum, bunlar ne? Bunlara da dönüşebileceğiz. Tamam, bunları videonun sonunda dönüşeceğiz. Şimdilik şunları yok etmem lazım. Gelin buraya, bekleyin, geliyorum. Kılıcınız geliyor, kılıcınız. Aa! Bir tanesi yerin altında kalmış. Gel buraya ha, korktun mu sen? Balta kafa. Ha, siren kafa gibisiniz. Gelin buraya. Ya. Ya. Ya.
Oo. Zümrüt de çıktı. Tamam. Bir kılıç olarak görevimizi tamamladık arkadaşlar. Hepsini yok ettik. Şimdi sırada ne var biliyorsunuz aklımda? Demir kazma olmak var. O yüzden madene doğru iniyoruz arkadaşlar. Bana şu an bir tane demir lazım. Çünkü bende iki tane var. Evet. Demir kılıç olarak tahta kazmayla taş kazmaya geldim. Evet, nasıl cümleydi arkadaşlar? Çok iyiydi değil mi? Tamam, bana birazcık demir lazım. Görürseniz söyleyin. Aha, uuu, merhaba Creeper. Ama ben bir kılıcım ve senden korkmuyorum. Patlama patlama. Patlamazsın lütfen. Tamam, patlayabiliriz. Hemen şuradan demirleri alıyorum ve dönüşeceğim. Birazdan dönüşeceğim şeyi siz göreceksiniz. Bakalım demir kazma olunca ne olacak? Oo, başımız dertte ama hiç sıkıntı yok. Ben bir kılıcım ve hiçbir şeyden korkmuyorum. Ben bir kılıcım ve hiçbir şeyden korkmuyorum. Bom bom. Gel buraya. Sen oğlum nasıl bir okçusun? İncecik kılıcı nasıl vurabiliyorsun ya? Arkadaşlar abo, tamam tamam tamam. Ben şöyle azıcık kayayım şöyle, hop hobaley hoppa. Şuradan hemen kömürleri de alayım. Demirleri ısıtacağız. Kimse beni lütfen birazcık rahatsız etmeyin ne olursunuz ya. Çok kalabalık, şuraya bak. Kılıç olduğumuz için arkadaşlar her yere sığabiliyoruz. Bu güzel bir şey. Ve çok havalı duruyorum hala. Ve o an geldi arkadaşlar. Şimdi dönüşüyoruz, bakalım ne gelecek. Demir kazma olunca boom ve yiyorum. Hop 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 hop. Demir kazma olduk. <laughs> Oha. Çok güzel diyor. Ne diyor? Oha, 5x5x5 kazabiliyoruz galiba diyor, bakalım. Oo. Oha. <laughs> Hıza bak. Kaz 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 kaz. Arkadaşlar. Yanından bakın, artık yukarı çıktık. Ve gece oluyor. Siz de benim düşündüğüm şeyi düşünüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu an bana bakamıyorsunuz biliyorum, tuhaf ama. Evet, ben bir kazma olarak uyuyacağım. Giremiyorum. Kapıyı açmak istemiştim sadece. Tamam, şurada uyuyayım. Kazma olarak uyuyorum. <laughs> Arkadaşlar kazmayım. Ah, ne güzel bir gün. Bir kazma olarak uyandım. Hayat çok güzel değil mi arkadaşlar? Neyse, şunu aşağı doğru ineyim bakalım. Da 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 da. Böyle çok rahat elmas bulabiliriz arkadaşlar. Keşke hep kazma olsam. Şimdi sırada neye dönüşüyoruz derken, aa, sırada çakmak var. Tamam, bekle, çakıl vardı bende. Tamam, şunları koyup koyup kazarsak bence elde edebiliriz. Zaten kazma olduğum için hemen hop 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 hop. Aha, çakıl. Hemen ver bana oradan bir tane çakmak. Hoppa, tamam. Şimdi arkadaşlar hazır mıyız? Bekle. Şimdi şunu at, şunu at. Sadece dönüşebildiklerim şurada dursun, tamam mı? Tamam. Şimdi bunu yiyorum o zaman, hazırsanız. Çakmak yiyorum. Evde denemeyin. Oh. Oha, bu ne? Her yeri yakıyorum. Bir saniye. Bu hiç hoş olmaz. Bak, her yeri yakabiliyorsam bu hiç hoş bir şey değil şu an. Arkadaşlar çakmak oldum. Köylüler özür dilerim, durduramıyorum. Galiba tüm köy yapacağım arkadaşlar. Abi özür dilerim arkadaşlar. Köylü var mı? Köylülerden özür dilemek istiyorum ama özür bile diletmiyorlar. Arkadaşlar bakın. Bak sandığınız gibi değil. Şu an bilerek yapmıyorum bunu. Sönebilir miyim? Aa tamam. Suda sönüyorum arkadaşlar. Evet tamam. <laughs> Yine yakıyorum ama suyun içinde ateş yakıyoruz. Bu ne? Arkadaşlar ateşe karşı direncim var şu an. Ona eminim. Ateş beni yakmıyor. Ve başka ne yapabiliyorum? Mobları da yakabiliyoruz. Bekle bir şey deneyeceğim. Koyun merhaba. Seni yakmak istemezdim ama. Aha.
Evet, pişmiş etimi ver. Aa, pişmedi, adam suya atladı son anda. Of ya. Tamam, çakmak olmaktan kurtulabilir miyim? Lütfen lütfen lütfen. Bana hemen bir tane bundan ver. Örümcek, özür dilerim. Amacım öldürmek değildi ama <laughs> örümceği de öldürdük yanlışlıkla. Önüme çıkan her şeyi yok ediyorum. Bundan kurtulmam lazım arkadaşlar. Tamam, sırada ne yapabilirim? Hızlı ol, hızlı ol. Yay. Tamam, yay yapacağım. Tamam, yay yaptım. Domuz bana bakma. Git buradan, git buradan, git buradan. Özür dilerim, git buradan. Bunu yapmak istemezdim. Kendi yaptı. Vallahi kendi yaptı. Ben yapmadım. Git suya atla çabuk, kurtar kendini. Tamam, uzak duruyorum sen, uzak. Arkadaşlar sırada hemen yay var. Yayı yiyorum. İpi iğrenç. Hoppa. Tamam. Yanıyorum. Yanıyorum. Kendim söndürmem lazım. Oh. Tamam. Oo, arkadaşlar yay oldum. Bu kadar yanmaktan sonra değişik bir hissettirdi şu an birazcık yay olmak ama dur bakayım, atabiliyor muyum? Aa, ok olmadığı için atamıyorum Hayır. Duran ateşe yanıp ölemezsin. Sakın sakın öyle bir şey yapma benim yanımda. Oh tamam. Arkadaşlar ok olmadığı için atamıyorum maalesef ya. Kılıcı ok gibi kullanıyor. Acaba kılıçla mı kullanacağız? Yani şöyle bir şey yapsam. Bu arada burada çok komik duruyorum. Oo, oha, sağ tıkladım oldu. Bu ne arkadaşlar? Yay ve kılıç oldu şu an. Bir dakika, bunu da yersem o zaman. Oo, <laughs> yay ve kılıç oldum. Bu ne? Nasıl çalışıyor? Aa, kılıç atabiliyorum artık. Oha. Oho, tek atıyor bir de. Şuna bak. Oğlum bu ne? Gördüğüm en havalı yay olabilir bu. Arkadaşlar tüm köye felaket getirdik. Bir şeylere dönüşelim derken artık yeni yerlere yelken açma vakti geldi değil mi koyuncuk? Evet. Çünkü pillager'ları yok etme vakti geldi. Çünkü çok güçlü hissediyorum şu an. Ya kılıç. Aa, tek atmıyor. İki atıyor. Tamam, pillager'lara iki atıyorsa biraz daha güçlü bir şey vardır demek ki. Acaba bundan sonra neye dönüşeceğiz? Gelin buraya. Ya kılıç. Ya ya. Hop. Tamam, seni de hallettik. Merhaba, ben geldim. Lütfen kapıyı açar mısınız? Lütfen kapıyı açın, ben geldim. Siz açmazsanız ben açarım. Hemen kazmaya dönüşüyorum. Boom! Açın açın açın. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Tamam, şimdi tekrar kılıca dönüşüyorum. <laughs> Aralarında dönüş yaptırmak da çok güzel. Ya ya ya. Gel buraya, sen de gel. Kılıcımın tadına bak. Sırada bakalım. Oo, kova mı? Güzel. Dur dur dur. Hemen kova yapabiliriz çünkü 3 tane demirim var. 1, 2, 3 ve kova. Tamamdır. Şimdi kova olacağım. Şu an kova yediğime inanamıyorum. Koyun, inanıyor musun? Kova yiyorum. <laughs> Aha da kova olduk arkadaşlar. Boş kova olduk şu an. Çok boş hissediyorum arkadaşlar. Bomboş bir kovayım. Ve herhangi bir yeteneğim yok arkadaşlar. Boş yani, adı üstünde. Boş bir kovayım ben şu an. Evet. Hiçbir şey yaramıyorum. İçime su bile dolduramayabilirim. Bunu deneyeceğim. Bakayım. Evet. Su dolmuyor içime arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstünde süzülüyorum sadece. Bir kova olmadığımız kalmıştı. O da olduk. Onu da olduk arkadaşlar. Sanırım içimi lavla doldurmam lazım. O yüzden hemen lava doğru gidelim. Lav kovası olabiliriz. Su kovası olamıyoruz ama belki lav kovası olabiliriz. Aha, şurada bayağı bir lav gölü var. Merhaba Creeper. Umarım bana saldırmazsın. Ben sadece zavallı bir kovayım abi. Hiçbir şeyim yok. Bak bu kova atladı. Kova clutch da yaptık. Merhaba, ben boş kova ve lav olmak istiyorum. Lav dolu bir kova olmak istiyorum. Benim hayalim çocukluktan beri bir kova varmış ve hep lav dolmak istemiş. O da hayalini gerçekleştirecekmiş tam şu an. Hadi bakalım. Hop.
Dönüş. Nasıl yapacağım? Aha. Aha, lav kovası oldum. Şimdi lav kovasını yiyorum. Ve boom! Lav kovası oldum. Tüm hayallerim gerçekleşti şu an. Ne yapıyoruz? Oo! Eğildiğim zaman tüm blokları magma yapıyor. Ve hasar yemiyorum. Oha, şuna bakın. Tüm dağ şu an şey yapacağım. Magma yapacağım. Oğlum çok iyi gözüküyor. Bir de sol tık. Oo! Ateş atabiliyorum sol tıkla. Tamam tamam, dur buradan çıkalım. Şurada obsidiyene dönüşmeyelim de aman yanlışlıkla. Lav olmak da sıkıntı her yer. Aa dur. Oo! İstediğim yolu yaparım kendime çünkü ben bir lav kovasıyım. Duydunuz mu? Lav kovası geliyor. Hayır, benden uzak durun çünkü sizi yakarım. Boom! Lav kovası ateşi. Tara tara tara. <laughs> Yok ediyor direkt. Dur yemek de yiyeyim sonuçta. Lav kovası da olsan yemek yemek zorundasın abi. Ve bu sırada tüm mağarayı magmaya da çevirmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü neden olmasın? Bizim çıktığımız yer burası da... Oo. Yarasa, özür dilerim. Amacım sana öldürmek değildi ama maalesef öldün. Obsidyen yapalım, suyu da yok edelim. Bu kadar şey yeter. Şimdi sırada ne yapıyoruz? TNT. Her zaman bir TNT olmak istemişimdir arkadaşlar. O zaman çöle doğru yola koyulalım. Ya, obsidyene dönüşme. Direkt mahvettiğimiz köyün hemen yanı zaten çölmüş arkadaşlar. Merhaba. Çöl, ben geldim. Etrafı magma yapmamaya özen gösteriyorum ama bazen yapıyorum. Özür dilerim bunun için. Oha, tapınak. Buna hayır diyemem. Hemen gidiyorum tapınağa. Oha, kafasında TNT geçirin. Bir dakika bir dakika. Hayır hayır, bırak onu. Lamayı bırak. Bu ne bu ne bu ne bu ne? Kafasında TNT. Özür dilerim. Elimden geleni yaptım lama. Özür dilerim. Hayır. Rıfkı abi kaybettik. Allah rahmet eylesin Rıfkı. Yorumlara yazın. Rıfkı'yı kaybettik. Rıfkı'yı kurtaramadım. Hayır hayır, yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu. Özür dilerim. Lütfen ölme, lütfen ölme, lütfen ölme. Vallahi yanlışlıkla oldu. Su falan yok mu? Aman aman, tamam, uzak duruyorum, uzak duruyorum. Rıfkı'nın tek arkadaşı sendin. Abi bunların ne işi var burada? Sizin yüzünden Rıfkı gitti. Anladınız mı? Rıfkı gitti. Oo, bunlar patlıyor. Bunlar patlıyor arkadaşlar. Bunlar patlıyor. Ben sadece TNT almaya gelmiştim ama onun kafasında TNT olan zombiler hiç planda yoktu açıkçası. Bunların sayısı çok çoğaldı arkadaşlar. Bu ne? Ya hayır, patlamayın. Oğlum hepsi patlıyor bunların. Hayır, Rıfkı'nın arkadaşını korumam lazım. Gelmeyin, gelmeyin. Patlama, patlama, patlama. Uzakta patla, uzakta patla. Tapınakta patlamaması lazım arkadaşlar. İçerideki TNT'leri almam lazım. Çünkü TNT'ye dönüşmem lazım. Aha, içeride de var. Uzak durun. Oo, çok patladı. Çok patladı, çok patladı. Hah. Sen de git, sen de git. Hadi, hadi. Bitti mi? Galiba bitti arkadaşlar. Uf, tamam tamam. Şimdi şurada inip TNT'yi alma... O, su mu? Bir dakika. TNT neden yok? Ne? Bu, arkadaşlar bu ne? Abi ben buradan gitmeye korkuyorum. Tamam, balta oldum ve... Oo!
Ateş atıyoruz. Tamam. Hop. Hayır. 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 Dur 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 lütfen. Hop, hop. Aa, lav olabilirim. Lav kovası, lav kovası. Bum. Tamam arkadaşlar, lav kovası olduğum için ben hiçbir türlü yanmıyorum. Ateş direncim var. Tamamdır. Asıl yere geldik arkadaşlar. Burada TNT'ler vardır. Böyle lazım olan şeyleri de alalım. Ve çöpleri de bırakalım artık. Üstüm başım çöp oldu. Şöyle şunları al ve şunu da al. Tamamdır. TNT'ye geldik arkadaşlar. Öyle hemen yakmadan ve patlatmadan şunları alayım ki. Şu an çünkü bir lav kovasıyım. Her an patlatabilirim onları. Tamam. Buradan uzaklaşabiliriz artık. Hadi bakalım, istediğinizi yapın çünkü ben yanmam. <laughs> O zaman artık TNT olma vakti. Yiyorum. Abi TNT yiyorum. İnanılmaz riskli bir şey. Patlayan şeker gibi bir şey herhalde. <laughs> Şu an TNT oldum arkadaşlar. Canlı canlı TNT oldum şu an. Nasıl çalışıyor bilmiyorum ama. Nasıl aktive edebilirim? Kendimi aktive etmem lazım. Hasar alarak olabilir mi? O. Hayır, hiç öyle değilmiş. Kendimi basınç plakasına koysam. Boom. Arkadaşlar bu da işe yaramadı ya. Nasıl yapacağız? Bakalım. Ha. Alevli bir TNT olmamızı istiyor bizden. Yani çakmakla TNT'yi birleştirirsem boom! Aha da verdi bize. Alevli TNT verdi. Tamam. Bunu yiyorum ve artık alevli TNT'ye dönüşüyorum. Umarım patlamaya başlamam derken. Hayır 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 hayır. Bir dakika. Zıplarsam patlar mıyım bilmiyorum. Zıpladım. Oo, zıplayınca patlıyorum ve hasar yiyorum. O. Uh-oh. Bu gücü bana vermemeliydi. Sağa ve sola TNT yayıyorum. Her yere TNT atıyorum. Ya, biri beni durdursun. Bu çok tehlikeli. Her yeri mahvettim arkadaşlar. Her yeri mahvettim. Ben şu altın elma yiyeyim. Bir TNT altın elma yiyor ve boom diye zıplıyor. <laughs> Şuranın haline bak arkadaşlar. Zıplamaya korkuyorum. Patladığım için çok hasar alıyorum. Tamam, bu bayağı riskli bir şey. Allah. Ve sıradaki şeyimize bakmamız lazım. Sırada Trident mi? Abi Trident. Onu bulması biraz zor olacak ama bence yapabiliriz. Tamam, şimdi normale dönüşebilir miyim? En azından şöyle bir şey olursam daha iyi olur. Etrafı patlatmam. Tamam, şimdi o zaman Trident aramaya çıkma vakti geldi. Bir kılıç olarak Trident arıyorum ve bot sürüyorum. Evet, yanlış görmüyorsunuz arkadaşlar. Gördükleriniz doğru. Ben bir kılıcım ve bot sürüyorum. Tamam, uzun bir yol bizi bekliyor olabilir. Ama bu macerayı birlikte çıktık arkadaşlar. Birlikte bitireceğiz. Yağmur da yağıyordu ve çok egzantrik bir ortam olmuştu. Bir kılıcın macerasıydı. Arkadaşlar aha da bulduk. Oo! O ne? Bir dakika, normalde o ne abi, bak yine kafasında trident olan bir şey var orada. Boğulmuş var. Tamam tamam, seni nasıl öldürebiliriz, nasıl öldürebiliriz? Kılıçla mı yapsak? Ok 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 ya ok ya ok ya ok ya. Bak bana ateş etmeyi bırak. Botumu da parçaladım. O suyun altında gitmiyor mu? Arkadaşlar suyun altına gitmiyor. TNT olmaz, TNT olmaz. Tridentlere bak, kocaman. Bu normalden daha büyük, bu ne? Tamam, kılıca dönüşme vakti. Gel buraya. Ateş etme, ne olur ne olur. Geliyorum geliyorum. Tamam, size tek bir çare var o zaman. TNT yiyorum. Ve gerekeni yaşıyorsunuz siz. Gelin buraya. Suyun altında TNT patlar mı bilmiyorum ama patlamasını istiyorum. Hadi.
Abi zıplama işe yaramıyor. Suyun altında patlayamıyorum. Bunlar çok kalabalık oldu. Ya kılıç. Tamam, büyük olan kaldı sadece. Büyük olan kaldı. Neredesin sen? O da şurada bir yerde olması lazım. Arkadaşlar o da yok olmuş. Çünkü burada kimse kalmamış. Tamam, onu da hallettik. Buralarda böyle trident olması lazım o zaman. Nerede, nerede, nerede? Aha da buldum. Aha da buldum. Trident'i buldum. Trident'i buldum. Çık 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 çık. Şuradan çık çabuk çabuk çabuk. Yağmur da yağıyor. Bunu yiyebilir miyim bilmiyorum. Umarım yiyebiliyorumdur. Aha yedim. Aha da trident oldum. Oha bu ne? Ne yapabiliyorum? Ne yapabiliyorum? Suyun altında bir şeyler yapabiliyor muyum? Aa, su atabiliyorum. Oha. Uy. Su. Bol bol creeper. <laughs> Başka ne yapabiliyorum acaba? Oh. Kendimi atabiliyorum. Şuna bakın. <laughs> Suyun altına... Aa, keşke suyun altına nefes almam da olması gerekiyordu. Ben bir trident değil miyim arkadaşlar? Oha, yukarı doğru da atabiliyorum kendimi. Bu ne? <laughs> Aquaman gibi. Boom. Abi çok güçlü hissediyorum. Şu an uçabiliyorum bildiğin. Bir trident olarak uçabiliyorum. İstediğim yere, her yere, tüm ülkelere seyahat edebilirim. Merhaba kaplumbağalar. Hop. Hoppa. <laughs> Sırada bizi ne bekliyor? End kovası mı? End kovası ve ejderha tridenti. Arkadaşlar bunları nereden ve nasıl elde edeceğime dair hiçbir fikrim yok bu arada. Sadece uçabildiğimi biliyorum ve bu özelliği kullanmayı biliyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum abi. Ama benim bir fikrim var arkadaşlar. Bekleyin. Bana hemen bir mağara bulun. Çabuk. Geniş mağaralardan birini bulmam lazım. Hop, kazmaya dönüşüp hemen şöyle aşağılara doğru inmemiz lazım. İn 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 in. Hiç sıkıntı yok. İn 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 in. Tamam arkadaşlar, gözüme bir tane enderman kestirdim şu an. Kılıçla değil, kılıç çok uzun olur. Bir dakika, Enderman'e su atabilir miyim? Atabiliyorum. Oha. Tamam. Ah, Ender Pearl lazım bize. Bir tane daha, bir tane daha Enderman lazım. Bir tane daha lütfen. Aha, bir tane daha kestirdim gözüme. Şöyle uzaklardan. Hadi Aquaman'ın gücü adına bana Ender Pearl ver. Aha da Ender Pearl'ümüzü aldık. Tamam. Tamamdır. Şimdi plan şu arkadaşlar. Hemen bir tane kova yapıyorum ve Ender Pearl'le birleştirdiğim zaman bana Enderman kovası veriyor. Vallahi Enderman kovası ve bunu yiyip dönüşebiliyoruz galiba. Hemen yiyorum. Ve boom. Aha da ne oldu? Enderman kovası oldum. Bakayım. Oha, Ender Pearl atabiliyorum. <laughs> Oha. Oha. Nereye gidecek? Ben bir yere attım. Onun gitmesi lazım. Aa yok. Aa, bu tamam, sadece hasar atıyormuş. Güzel. Ben de teleport oluyor zannettim. Diğer özelliğim ne peki? Arkadaşlar ben az önce portal açtım. Evet. Gücüm portal açmak mı? Ciddi misin? Tamam, gitmeden bir şeye bakmam lazım. Burada ejderhanın tridenti var. Yani bu tridentle bir şeyi biz ejderhanın neyini birleştirirsek olur? Ejderin nefesi arkadaşlar. O yüzden hazırlıklı gitmemiz lazım. Ben şuradan hemen kendime birazcık kum alacağım. Ki kumum varmış, tamam. Fırınım da tamam. Her şey, tüm malzemelerim var. Şimdi beni izleyin. Yapmamız gereken önemli bir görev var. Hop. Şimdi hemen kendime bir tane çalışma masası yapıyorum arkadaşlar. Ve buna da bir tane fırın yapıyorum. Daha sonra hemen bu kömürü kullanarak kumları pişireceğim. Kendimize ejder nefesi almamız lazım arkadaşlar. Şöyle hemen artık tridente dönüşebilirim. Çünkü bunun sayesinde uçabiliyorum. Hayır hayır hayır. Ah, çok sert düşmemem lazım. Evet, sadece 15 tane ekmeğim var çünkü. Camlar pişene kadar ben hemen şöyle Şunları patlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Tutan bir tane olur illaki. Tam 3 tane de hemen bana bir tane şey ver. Tamamdır. Şimdi ejderin nefesini alabiliriz arkadaşlar. Ejder gel buraya, nefesim benim olacak. O sırada hoppa, ben size bakmamıştım. Özür dilerim, özür dilerim. Hemen şu patlatabildiklerimi şunu yiyip patlatayım hemen. Tamam güzel. Hadi hadi şunları da at. Allah, bir şey benim arkamda geliyor. Bir şey benim arkamda geliyor. Bir şey benim arkamda geliyor. Şunu ye, şunu ye çabuk. Vurma vurma vurma. Ha. Oh. Tamam tamam. Son anda, son anda var ya. Öldü mü? Nereden gelecek? Hayır. Oh tamam tamam tamam. Az kalsın var ya, gebertiyordu beni. Geri dönüş, geri dönüş, geri dönüş. Ateş et, ateş et. Patlat patlat. Ejder, tükürebilir misin artık? Senin tükürmen gerekiyordu şu zamana kadar. Tamam, şuraya kusmuş. Hemen almam lazım. Hemen hemen hemen. Aldım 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 aldım. Tamam tamam tamam. Şimdi hemen tridentle bunu koyarsam bana ejderhanın tridentini veriyor arkadaşlar. Şuna bak, tamam, hemen bunu yiyip dönüşebiliyorum. Hadi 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 hadi. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Şuna bakın. 3 kafalı ejderhalı bir tridente dönüştüm. Bu videonun buraya geleceğini tahmin edebiliyor muydunuz? Acaba ne yapabiliyorum? Hemen deneyelim. Oh. Tek mi atıyorum ben? Oha! <laughs> Ve ejderhayı yok ediyoruz arkadaşlar. Çünkü gerçek ejder benim. Bu neydi ya? Arkadaşlar eğer videoyu buraya kadar izlediniz, yorumlara balta yazın. Kimler sonuna kadar izlemiş göreyim. Sağdan soldan diğer videolara gidebilirsiniz. Bu arada her gün saat 5'te Kick'te canlı yayındayım arkadaşlar. Sizlerle birlikte oyun oynuyorum. Aşağıdaki linkten canlı yayınlara da katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.